Rusya Suriye'deki vatandaşlarını tahliye etmek için Lübnan'a iki uçak gönderiyor. Bu Moskova yönetiminin artık Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad'ın düşüşüne hazırlık yaptığı yorumlarına neden oldu. Fakat Rus Dışişleri Bakanlığı bunun kapsamlı bir tahliye olmadığını ama uçakların ülkeyi terk etmek için elçiliğe başvuran 100'den fazla Rus vatandaş için gönderildiğini açıkladı. Suriye'de halen 5300 civarında kayıtlı Rus vatandaşı bulunuyor. Öte yandan Suriye'de çatışmalar sürüyor. Amatör görüntülerde rejim ordusuna ait savaş uçaklarının Humus ve başkent Şam çevresindeki yerleşim yerlerini bombaladığı görülüyor. 22 ay önce başlayan barışçıl gösterilere Şam yönetimi şiddetle karşılık verince ülke bir iç savaşa sürüklenmiş ve o tarihten bu yana da 60 binden fazla kişi hayatını kaybetmiş, yüz binlerce kişi de evlerini terk ederek komşu ülkelere sığınmak zorunda kalmıştı. Esad rejimi bağımsız medya kuruluşlarına izin vermezken internete yüklenen amatör kayıtlar şiddetin dinmek bilmediğini gösteriyor.